Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ben Almanya'ya nasıl geldim? Almanya'ya gelme sürecim nasıl oldu? Buna nasıl karar verdim? Vize süreçleri, dil öğrenme süreçleri hakkında konuşacağız. Öncelikle göç etmek çok değişik bir duygu. Yani bilmiyorum, yani bunu büyük ihtimalle bütün ülke değiştirenler anlıyordur ama hani sanki yaşadığınız yeri böyle bir haftalığına, iki haftalığına terk etmekten ziyade her gün uyandığınızda gördüğünüz yüzlerin, kültürlerin ve aslında yürüdüğünüz sokakların bile farklılığı çok bir süre sonra değişik gelmeye başlıyor. Yani ben mesela Almanya tamamen taşınalı neredeyse 5 ay kadar olacak. Hala uyandığım zaman böyle Türkiye'deki insanlar geliyor aklıma. Yani bazen hala Türkiye'deki evimde uyandığımı düşünüyorum. Bazen hala sokakta yürüdüğümde, bir bakkala girdiğimde ya da ne bileyim bir markete girdiğimde Türk insanının o sıcaklığını hissedeceğimi düşünüyorum. Çünkü aslında ona o kadar çok alışmışım ki, orada yaşamaya o kadar çok alışmışım ki, yani bu hem çok geliştirici bir şey hem de aynı anda bazen insan nerede olduğunu bilemediği bir hissiyatla karşı karşıya kaldığı bir durum bence. <laughs> Çok değişime gidiyor benim bazen. Peki ben nasıl geldim? Öncelikle göç etmeye ülkeden, yani ülkeyi düşünerek karar vermek gerekiyor. Çünkü göç etme nedeninize karar verdikten sonra o neden sizin için hangi ülkede çok daha iyi? Yani siz neden göç etmek istiyorsunuz? Mesela işinizden dolayı mı, geçim sıkıntınızdan dolayı mı, belki mesleğiniz eskisi kadar değer görmediği için mi? Türkiye'deki benim o şekilde oldu. Yani benimki birazcık açıkçası psikolojinin Türkiye'deki değersizliğinden, yani görmesi gereken değeri görememesinden, insanların geçim sıkıntılarından ve çalıştığın emeğin karşılığını alamamasından, yani Türkiye'deki hukuksuzluklardan ve farklı olaylardan, yani hepsinden dolayı ben kendimi geliştirmek için Almanya'ya taşınmayı düşündüm ve karar verdim. Aslında yani tabii ki imkan olur. Hani ne bileyim belki Türkiye çok daha güzel bir yere dönüşür. İstediğimiz gibi bir yer olur. Geri dönmeyi de hayat gösterir. <laughs> Benim karar verme sürecimde Almanya olmasının sebebi de tamamıyla bölümümle alakalıydı ve hani yaşama olasılığımın daha rahat olacağını düşündüğüm bir ülke olduğundan dolayıydı. Aslında Almanca'ya ve Alman kültürüne çok sıcak bakmıyordum ilk başta. Bana böyle İspanya ve ne bileyim İtalya, o taraflar daha kültürel olarak daha sıcak geliyordu. Daha insanları, daha kendime daha yakın hissettiğim bir yerdi. Ama gel gör ki Almanya'ya gelmiş bulundum. Çünkü psikoloji açısından, kendi bölümüm açısından ve Gösterdiğim emeklerin karşılığını alabileceğimi düşündüğüm bir yer oldu. Peki ben neyle geldim? Arkadaşlar herhangi bir şekilde gelmek için dil okulu veya üniversite vizesiyle geliyorsanız eğer dil öğrenmeniz gerekiyor. Yani bunun vize türlerine göre değişiyor. Yani sizin seçtiğiniz vize türüne göre değişiyor. Sizin neyle gelmek istediğinize göre değişiyor. Eğer siz üniversiteye başlamamış bir öğrenciyseniz dil okulu vizesiyle gelebilirsiniz. Veya ne bileyim üniversite vizesiyle gelebilirsiniz. Yani üniversiteyi direktman burada okumak için. Veya siz üniversiteyi bitirmiş bir bireyseniz ya yüksek lisans üzerinden gelebilirsiniz ya da tamamen yepyeni bir bölüm okumak için de gelinebilir. Ya da iş vizesiyle de gelinebilir. Yani diyelim ki ya da siz dediğim gibi yani eğitim odaklı bir şey değil de direktman iş odaklı bir şey yapmak istiyorsunuz. O zaman da iş vizesiyle gelmeyi tercih edersiniz. Peki ben neden dil okulu ve üniversiteyi tercih ettim ve ben yarıda kesip geldim bu arada arkadaşlar. Yani ben Türkiye'de ikinci sınıfı bitirip geldim üniversitede. Neden yarıda bırakıp geldim onu da şöyle açıklayayım. Yani burada her türlü denklik açısından ders saydıracaktım arkadaşlar. Yani mesela yüksek lisans için geliyor olsam da üniversitedeki derslerimin denkliğini saydırmam gerekeceği için ve denkliği olmayan, sayılmayan dersleri baştan okumam gerekeceğini düşündüğüm için dil konusuna, kültür konusuna, ne bileyim tamamıyla göç konusuna da daha çabuk adapte olmak istediğim için aslında biraz daha erken gelmek istedim. Çünkü ikinci yılın sonunda karar verdim ben gelmeye. Yani 4 yıllık üniversitenin 2 yılını tamamlayıp geldim ama üstten de ders almış olduğum için neredeyse 3 yıl okuyup geldim yani buraya. Tam olarak da kesip gelmiş bulundum yani yarıda. Okulumu orada dondurup geldim. Burada ne yapacağım peki? Burada derslerimin kalanını saydıracağım arkadaşlar. Buradaki üniversitelerde daha böyle özel bir sistem olduğu için yani tamamıyla hani Türkiye'deki gibi her üniversitenin müfredatının belirli şekilde aynı olup bir noktaya bağlı olduğu gibi değil burası. Burada üniversiteler daha kendi bireysel, ne bileyim ders içeriklerine kadar çok daha farklı ve üniversitelerle direktman siz kayıt yaparken bile o üniversiteye direktman kayıt yapıyorsunuz. Yani genel bir kayıt sistemi de yok. O yüzden mesela kendi üniversitemdeki ders içeriklerimin uyumlu olduğu bir üniversite bulmaya çalıştım daha çok. Ve şu anda daha başvuru yapmadım dilimi öğrendiğim için ama şey olarak da ders içerikleri olarak da çok değişik arkadaşlar. Mesela bazı bölümlerde yani bazı psikoloji bölümlerinde direktman psikoloji diye geçmeyen bölümler de var. Yani alanlaşmış bir şekilde eğitim veren okullar var. Mesela bazılarında nöropsikoloji üzerine yoğunlaşmış. Yüksek lisansta nöropsikoloji düşünen psikoloji öğrencileri için üniversitedeki eğitimini de ona göre veriyorlar. Bazıları klinik adına yoğunlaşmış, bazıları mesela diyelim ki deneysel adına, bazıları sosyal psikoloji adına yoğunlaştırılmış bir program içeriyor. Yani siz yüksek lisansta neyi istediğinize göre burada üniversitedeki Derslerinin içeriğine bakarak aslında üniversitenizi seçmeniz sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü o ders içeriğine göre yönlenmeniz daha kolay olur. Yani ben mesela klinik istediğim için, yani bilmiyorum belki değişebilir tabii ki ama hani hem de Türkiye'deki üniversitemdeki derslerimle tamamıyla uyumlu olsun <laughs> istediğim için biraz burada ona göre bir üniversite seçtim ve ders saydırma yapacağım sonrasında. Buradaki benim okuyacağım üniversite 3 yıl psikoloji açısından. Yani ne kadarını sayarlar bilmiyorum ama 1,5 yılını kadar falan sayabileceklerini söylediler ki bu benim için çok çok iyi olur. Şu anda da dil öğreniyorum arkadaşlar. Ben burada dil kursuna gidiyorum. Türkiye'de peki dil öğrendim mi? Evet, öğrendim. Çünkü vize için özellikle dil okulu ve üniversite için, yani üniversite kabulüyle gelinen vize türü için tabii ki dil yeterliliği gerekiyor. A2 dil yeterliliği Almanya için ama diğer vize türleri için bir bilgim yok. Bilmiyorum yani. Ama dil öğrenmek de çok zor bir süreç. Yani Türkiye'de A2'yi öğrenip gelmiş olmama rağmen buraya geldiğimde o kadar şok oldum ki arkadaşlar ben. Çünkü bir şeyleri biliyor olarak geldiğimi düşünüyordum. Hani en azından böyle birazcık da olsa. Sonuçta A2 hani bir şeylere başlamış olarak gelmek demek ya. Buraya geldiğim ilk gün dil okuluna kaydoldum. Kaydolduktan sonra işte dil okuluna kaydolduğumdan sonra dil okuluna gittim işte. Orada mesela bize bir sınav yaptılar arkadaşlar ve sınavdan geçmiş olmama rağmen kadının karşısında konuşamadım. Alman bir hanımefendi vardı. <laughs> Kadın o kadar fazla hızlı ve böyle gerici bir şekilde konuşuyordu ki. Yani ben böyle kaldım yani arkadaşlar tamamen. Ve şunu anladım ki kendi ülkemde gördüğüm dil eğitimiyle buradaki gördüğüm eğitim çok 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 daha farklı. Sonrasında burada tabii ki daha böyle biraz daha bir kur daha geriden başlayaraktan başlamış oldum ama şöyle bir şey oldu. En baştan burada öğrendiğim zaman şunu fark ettim ki gerçekten Türkiye'de hani tamamıyla biz gramere, yani dil bilgisine yoğunlaştırılmış bir şekilde dil öğreniyoruz ve Türkiye'de öğretilen dil eğitimiyle o ülkede kendin dile maruz kalarak öğrendiğin dil çok daha farklı oluyor ve kesinlikle o ülkeye ne kadar gidilebiliyorsa, yani göç etmeyi düşünüyorsak ne kadar erken gidilip o kadar erken öğrenmeye başlamış olmak çok daha mantıklı bir seçim bence. Çünkü buraya geldiğimde mesela dil öğrenim sürecinde şunu da fark ettim ki ya bir insanlara sokaklarda yürürken mesela iyi günler dediğinde bile sana karşılık verdiğinde bir kalıp öğreniyorsun. Trende belki geçebilir miyim dediğinde bir kalıp öğreniyorsun. Yani o anonsta bir kalıp öğreniyorsun. Belki markette bir kalıp öğreniyorsun. Yani sürekli sen maruz kaldığın bir süreçte öğrenmek zorunda kalıyorsun ve aslında bence dil öğrenimi kesinlikle bu şekilde öğreniliyor. Yani ben dil öğrenmeyi çok seven birisi olarak ve gerçekten hani kendimde de deneyimlediğim birkaç şeyden yola çıkarak söylüyorum arkadaşlar. Dile maruz kalmadığımız sürece hiçbir şekilde öğrenemiyoruz. Yani oturup da günde 1 saat 2 saat çalışayım işte ne bileyim.
Bir gramere bakayım, şunun gramerlerini öğreneyim de sadece olsun gibi yapılan bir şey değil. Yani bunu çok net görüyorsunuz. Sürekli 7/24 o dile maruz kalarak o dile anca o şekilde alışılıp o şekilde o dilde düşünmeye başlıyorsun artık yani. Ben bu şekilde geldim. Bu şekilde şu anda devam ediyor sürecim. Benim dil kursumun bitmesine birazcık daha var. <laughs> Çünkü en son seviyeye, ana dilin üstünde seviyeye neredeyse gerekiyor. Yani onun belgesini almam gerekiyor psikoloji için. Yani sayısal bölümlerde daha farklı oluyor bu arada arkadaşlar. Yani her bölümde dil için aynı şeyi, seviyeyi istemiyorlar. Siz sayısal bir bölümseniz eğer belki sizde atıyorum B1 seviyesiyle, B2 seviyesiyle direktman üniversiteye başlatabiliyorlar ama psikoloji için C1, C1 üstü istiyorlar. <laughs> O yüzden bayağı bir dile tamamıyla adapte olup artık o dili kendi ana dili gibi konuşmak, yani bu çok mümkün bir şey değil tabii ki. Dil bariyeri her zaman var olacak ama en azından kendi ana diline yakın bir şekilde konuşup kendini tamamıyla ifade edebiliyor olaraktan üniversiteye alıyorlar. Umarım herkes kendi istediği hayatındaki hedeflere ulaşabilmiş bir şekilde devam edebilir. Bilmiyorum yani hayatındaki hedefleri koyabilir ve o hedefleri uygulamaya geçebilir. Bunun için de belki yer değiştirmesi gerekiyorsa yer değiştirebilir, göç etmesi gerekiyorsa edebilir, adapte sağlaması gerekiyorsa adapte sağlayabilir. Hepinize güzel dilekler diliyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa, ne bileyim vize konusuyla olur, Almanya'ya geliş hakkında olur. Her zaman sorabilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Öpüyorum.